Jokers Kayak'ta. Çünkü biz evet, Jokersiz.
Jokersiz kardeşim.
Ne haber? Ne haber, nasılsın? Ne yapıyorsun buralarda? Seni çılgın şey. Lan sucuk olsaydı verirdim sana ha. Ne de tatlı ya. Buna bir şey veremeyiz değil mi kanka?
Yiyecekleri, bücükleri almadın dolaptan.
Vallahi hiçbir şey kalmadı ya. Şansına be küs ya.
Hadi git sevsene Emre şunu. Ben bunu inip sevemez.
Kanka bu kangala da benziyor ya.
Ben seveyim mi?
Ha?
İnip seveyim mi? Ama şey ya, sakat ya burası, neyse.
Sevebilir misin? Kanka dururlar ya.
Gerçi yok, sakata gelecek.
Neyse görüşürüz, kendine iyi bak.
Arkası, arkası virajlı.
Görüşürüz. Sonra zorlaşıyor.
En kolay neresi?
En kolayı acemi pisti işte, o aşağıda.
Dümdüz mü orası?
Ha?
Dümdüz mü orası?
Orası dümdüz, sadece bir yerde biraz yokuş var. Yavaşla biraz A yap. A yap.
Şöyle mi ağlan?
Evet A, ama sen bak ayağına şunlar birbirine girmesin. Şöyle A yap bak, birazcık da şöyle kas, durursun kanka. A yaparak gel. Bak sopaları kullanma, bir sana geçer bak. A, A'yı onunla durma. Heh, A yap, A yap, bak A. Görüyor musun?
Bu ne biçim ağ lan? Bu B'ye benziyor.
Tamam. <laughs> Ha işte. Ha öyle yapa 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 git yavaş yavaş. A yap. <laughs> A. <laughs> Oğlum A yapsana lan.
Beni önüme geçer misin?
Ha?
Önüme geçsene. Kalkan ol bana hadi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Aa, fren yeri orası.
Bir şey yok hadi. Biraz düşerek öğreneceksin hadi.
Aa, yapıyorum.
Bak, bir de yönünü belirlemeye çalış. A yap, A yap, A yap. Yavaş yavaş A yap. Hakim ol şeye. <laughs> Kanka bu uzun mesele biliyor musun? Ben biraz kayacağım. Sen buralarda gezeceksin, yapacak bir şey yok. <laughs> Biraz da ayağını şöyle yan tutuyorsun bak şöyle. Zaten güç şuralarda kanka. Güç buralarda. Anladın? Emir gel buradan aşağı in sen. Aşağı in aşağı. Hadi sen git, ben seni çekeceğim bak. Hadi kameralara güzel görüntü verelim. Bırakma, A yap. A <laughs> Ya oğlum. Hadi. Hadi.
Aa bu mu?
Evet.
Yürü.
Uzakta kalırsan yardım edemem hiç. Devam et. A yap. A yap. Yavaşla biraz.
Lan ne yapayım? Bilerek mi düşüyorum?
Yapmıyorsun ki oğlum, kafanda şey var.
Ne var?
Yani düşmeyin, düşmeyin var. Sen yavaşlamayı düşüneceksin hep. A sopayı ha, kay öyle. A yap. Şimdi A yap. Bak A yapmayı öğren burada. Düzlük burası bak. Ama senkronize olsun. Bir tarafını açıyorsun, bir tarafını şey yapıyorsun, ondan dolayı düşüyorsun.
Nasıl ayarlayayım iki dakikada? Oğlum ben bu işi kapat.
Irmağa gidiyorsun bak. A yap. Evet. Çok güzel abi. Bak çok güzel A yapıyorsun. Çok güzel abi. Devam et abi. A yap.
Yapıyorum lan galiba.
Evet evet. Çok güzel. Çok güzel abi. A yap.
Bunu böyle tutmak lazım oğlum.
Hazır mısın?
Bunu böyle tutmak lazım. Yanlış tutuyoruz.
Tamam, tut nasıl istediğin gibi, rahat ettiğin kadar tut. Hadi gel. Lan ben hep oradan bineyim. Sen şöyle gel.
Ben beceremeyeceğim bu işi.
Haydi bismillah. Evet sakin.
Tut indirsene lan aşağı. Amına koy.
Dur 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Şeyim sıkıştı.
Oh çok güzel. Çok şükür ya. Çok, çok.
Bismillah.
Korkuyor musun? He?
Korkuyorum abi ya. O şeyi de biraz geç kapattık amına.
Hmm. Çok güzel lan. Ee, atlaya bak.
Ulan ben yapma yapma. He Emir Emir.
<laughs>
Lan yükseklik korkum var. Bu, bu işlere giriyorum ya. Hayır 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 hayır.
Emre!
Hayır, hayır bir şey olur. Kanka ağzına sıçarım.
Allah! Harbi mi?
Bak vallahi bak kanka çok korkarım bak dur. Yapma yapma.
Ciddi misin? Oğlum çok, ben bundan atlarım.
Benim onu. İnmesi de biraz sıkıntı.
Buradan atlayalım mı? Nasıl inmesi? <laughs> Abi bu, buradan düşsek var ya bir şey olmaz bize.
Ha olmaz. Sen bu arada tekrar buradan yukarıdan aşağı ineceksin kanka.
Hı. Nasıl?
Çünkü sen bu alandan kesinlikle yüzemezsin. Bu alan ee, kaymak için var ya kanka. Efsane bir yer mi?
Sen kayacak mısın?
Kesin başına bir şeyler gelir. Ben kayacağım kanka.
Ben bil, kaymam zaten.
YouTube için ben her şeyi yaparım abi. Şuraya bak ya. Şu manzaraya baksana ya.
Ben bilsem ben de yaparım Emre, biliyorsun. Ama ben bunu sallarım şimdi bak, görürsün sonra.
Şu manzaraya baksana abi. Bak sallama. Sallama ağzı. Bakıyorum kanka.
Harbi misin?
Bak kanka yükseklik korkum var. Bu tarz şeylere hiç gelemiyorum bak.
Tamam tamam. Ben kamera için yapıyorum oğlum, manyak.
Kanka kamera için yapıyorsun da şu anda aşağı bakamıyorum ya. Çok fena.
Oğlum nasıl bakamıyorsun? Baksana bana.
Oğlum buraya düştüğün zaman sıç, sıçılır ağzına ya.
Oğlum hiçbir şey olmaz buraya, bir şey olmaz. Bak kaç metre kar var aşağıda.
Herhalde ölmezsin de sakat kalırsın. Oğlum ipin üstünde gidiyoruz. Bu nasıl bir iştir ya?
Of burası çok yüksek. Emre burası çok yüksek.
Evet yüksek. Şuraya bak. Kardeşim.
Sen bundan korkuyor muydun? Bunu kaldırmaktan.
Kanka korkuyorum da yeter de artık ya. Vallahi kanka bindiğime pişman ettin beni ya.
<laughs>
Yeter tamam. Arkadaşlar yani bu kayak deneyimi çok güzel. Ya kayaktan korkmuyorum. İlginç olarak kayaktan korkmuyorum. Emir de kayaktan korkuyor. Ben de yükseklikten korkuyorum. Yani <laughs> acayip bir duygular içindeyim. Kayakta ben biraz ona yüklendim. Şaka yaptım, dalga geçtim. Bir şey olmaz.
Ee,
Şu anda da intikamını had safhada Emir benden aldı. Ya bu arada çok zor çekim yapıyorum. Çünkü GoPro'yla bazen zor oluyor.
bak yüksekteyiz.
Ee, kafa tripodu kullanıyorum. Ama sizin için daha değişik bir çekim de yapacağım. Ee, birkaç tur atayım. Biraz piste alışayım. Ama beni burada korkutan bu teleferik olayı. Yani yüksekten bakmak beni çıldırtıyor. Yükseklik, yani yükseklik beni var ya acayip derecede geriyor. Ee, az önce de tabii Emir de şimdi ilk defa binen birisi. Daha önce hep böyle yanımda profesyoneller vardı. Yani ben de biraz profesyonelim.
Oo, yüksek yere geldik bu arada. Burayı göster.
Yüksek yere geldik.
Ay. Ay, türbülans.
Tam da aşağıdan insanlar türbülans. Umarım durmaz. Umarım durmaz.
Dursun abi ya. Dur, dur, dur.
Dur, durursun.
Uf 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 abi bu nedir ya? Bir yükseklik var ya fena, buradan bakmak. Bak Emir.
Tutuyorum oğlum, düşmeyeyim diye tutuyorum.
Emir açarsan kanka bak bunu harbiden söylüyorum. Çekim mekim şey değil.
Ama kaldırmıyorum.
Tamam mı? Bak ya.
Küser misin bana?
Ha? Vallahi küserim. Bak yapma sakın.
Vallahi.
Bu arada bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza like bırakmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Daha çılgın şeyler var.
Korktun mu teleferikte?
Teleferikte korktum. Kayakta da sen korktun.
Teleferikte Emre'ye çok güzel şakalar yaptım. O bana kayakta yapmıştı.
<laughs>
İntikamım ağır oldu. Bana böyle şakalarla gelme kardeşim. Bana gelme böyle. Gelmeyeceksin. Böyle.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ne kadar sonra gidiyorsun?
Aşağıda görüşürüz. Ben bir daha geleceğim buraya. Belli olmaz kanka. Hızıma bağlı. Çok hızlı gitmeyeceğim.
Şu an yüksek mi derken eğimli mi diyorum ben.
E, çok eğimli. Zaten göreceksin kanka videoda. Ne yazık ki sana tam öğretemediğim için gelemiyorum.
Hadi lan. Hadi lan. Sen de yüksekten korkuyorsun oğlum.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Pistte değişiklik olmuş olabilir. Onun için ilk turu yavaş atacağım. Hem de siz etrafı biraz görün. Bu işi biliyoruz arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Düşenler kalkanlar tabii olabiliyor. Çok eğlenceli arkadaşlar aslında. Bilme, bilseniz yani gerçekten çok eğlenceli. O yüzden buraya gelip bunu tatmanızı kesinlikle istiyorum. Jokers ailesi, bunu bilin yani. Bu arada kanalımıza abone olup like bırakmayı da unutmayın arkadaşlar. Bakın sizin için ta Kartepe'lere geliyoruz. Videolar çekiyoruz. Huhu! Irmağa gidiyoruz, ırmağa. <laughs> Reşat. Burayı görse harbiden herhalde ırmağa gittiğini söylerdi herhalde. Ha? Ya tehlikeli bir pist aslında bakarsan. Eğimleri var. Ee, bir, bir yere doğru saplanabilirsin. Ağaçlar var kenarlarda. Bakın görüyorsunuz zaten. Ben de dikkat ediyorum. Özellikle şimdi bir tane bir alan var. Orası çok fena. Evet. Gözüme bu arada bayağı bir şeyler girdi. Uuu. Uuu. İşte bu be. Jokers. En büyük Jokers benim. Siktir. Çok fena burası. Burası fena. Burada fren yaparak gideceğim. Gözüme de bu arada bir şey girdi. Çok kötüyüm. Rüzgar çok sert çarptı sanırım. Şurada duralım.
Gözüme şey girdi. Rüzgar şey yaptı. Çok nadir olur bu. Sert bir rüzgar çarptı orada. Gözü koru dedim ama yaşlandı gözüm yani. Acayip su geldi. Belki şeyden görmemişsinizdir de. Şimdi temizleyelim de çıkalım ya. YouTuber'luk da zor arkadaşlar. Yani böyle aksiyon videoları çekmek istiyorsanız güzel bir şeyler sunmak istiyorum ben kanala. O yüzden böyle oluyor. Tehlikeli. Bir gün başıma bir şey gelecek diye hissediyorum. Jokers asla pes etmez ha. Durursak fena çünkü ittirmek zorunda kalacağım. Elimde de bir kamera var. Bu anda düşenler, kalkanlar. Bunlar doğal şeyler. Burada olacak şeyler. Kazasız belasız inşallah. Turumuzu, ilk turumuzu tamamladık ama yani burada fazla akrobasiye girilmezmiş. Bir de bende kameralar var tabii. O da benim çekim yapmamı zorlaştırıyor. Bir düzlük daha var. Genelde fren yapıyorum ben. Abi çok iyi ya. Şuraya baksanıza. Geldiğimiz yol arkadaşlar bu arada. Yani bayağı tehlikeli yol. Buranın bir pist daha var. Oraya yemiyor. Oraya çıkmayacağım. Ama ya bir de şey, fren yapmak da çok durduruyor sizi. Ben de çok fren yaparak geldim. Bacağıma da çok açıkçası yük bindi. Şöyle gösterelim. Uhu. Sigara molası verelim ha. Şimdi ikinci turda daha hızlı olacağım inşallah. İkinci turu atacağız. İkinci turda çılgın şeyler. İzleyin beni. Ee, buranın profesyonel pisti bu arkadaşlar. Burası çok fena. Buradan kayan zaten şu anda yok. Burası profesyonel için yapılmış buraya. Burada da değişik atlama şeyleri var. Belki bunları da deneyebiliriz.
Emir kanka ben gidiyorum.
Git güle güle.
Çekim beklemez biliyorsun. Emir biraz beni ittir lan. Çocuklar indikten sonra direkt atla. Adama sor hatta. Evet Emir gidiyor arkadaşlar. Biz de kayarak geliyoruz. Uhu. Abi harika ya. Çılgın kayakçı Emre. Irmağa gidiyor muyuz ırmağa? Arkadaşlar buraya gelip bu kayak lezzetini tadın. Fena ya. Yani bakın kayamayanlar da var. Hop. Jokers. Jokers kayakta. Jokers kanalı. Bayağı yoruldum yani şu an. Fren yapmaktan. Ulan burada kendimizi bir bıraksak mı lan? Bir bıraksak mı lan şurada? Bıraktım lan kendimi. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Gidiyoruz abi. Nereye gidiyoruz? Belli değil.
Kamerayla dans. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Jokers Kayak'ta. Uuu, ırmağa gidiyoruz, ırmağa. <laughs> Çok dik. Çok dik. Çok dik, çok dik. Aynı durum oldu. Yine gözlerim doldu. Ah.
Bakın burada kim varmış. Bakın burada kim varmış.
Oğlum hiç düşmedi, hiç düşmedi.
Çarpayım mı? Çarpayım mı?
Hiç düşmedi.
Çarpayım mı? Hiç mi düşmedi?
Sıfır ve jet hızıyla. Kaptım.
Ulan.
Hadi profesyonel izle.
Ama kameraya bu görüntüyü veremedim.
Oğlum ver bir kayayım ya. Beni bir izlemen lazım kayarken.
Vallahi.
Gel gel. Hadi. Vallahi kaptım.
Abi sen bak bir şey söyleyeceğim. Sen bazen Jokers olduğunu unutuyorsun.
Hadi şimdi kameraya konuşmakla bahsetmiyorum ben.
Tamam ama Jokers olduğunu unutuyorsun.
Ağzım dondu lan.
Ee, kayamadığını düşünüyorsun.
Sen beni beni kayarken izler misin? Çeker misin?
Çekerim.
Hadi. Ama bir daha mı çıkacağız? Onu kapatıyorlar, ne yapacağız?
Çıkalım. Ayak, ayaklarla çıkalım değil mi? Son bir tur atarız ya, bir şey olmaz.
Öyle çıkabilir miyiz?
Evet Emir.
Kaymayı öğrendik.
Kaymayı öğrendi sonunda.
Üçüncü yapmıştı.
Ben bu e, dedim ki şu küçük pistlerde sen kay.
Sonunda dediğim üçüncü de öğrendim.
Ben büyük pistlere gittim. Güzel görüntüleri aldım arkadaşlar.
Zaman olsa büyük piste gideceğim. Yok ki.
Aynen ama adam kaymayı öğrendi.
Bitiyor, kapanıyor.
Bir sonraki sıra akrobasi hareketleri senden kanka.
Tamam.
Çünkü çok yoruldum çekerken tek başıma.
Ama buraya bir daha gelmem lazım benim.
Aha. Arkadaşlar daha çok güzel şeyler yapacağız. Daha aksiyon videolarımız olacak. Ama bu tarz videoların gelmesi için biraz bizi destekleyin. Ee, vallahi çok yorulduk. İki gündür Kartepe'de. İlk gün zaten e, kar tipi e, gerçekten bizi çok zorladı. Öyle değil mi Emir?
Evet, çok zorladı.
Yani biraz bize destek verin. Her şey daha güzel olacak. Onu yapma da kanka düşmesin. Belki düşer kanka. Sonra iki saat ayarlarız kanka.
Oo evet, doğru diyorsun.
Şu anda ayaklarımızda paletlerle şöyle ufak bir tripodumu kaldırayım.
Ama bir an.
Uhu!
İkinci de çok pis düş.
Irmağa gidiyor musun ırmağa?
Evet evet.
Irmağa hiç gittin mi sen?
Gittim.
Gitmedin.
Nerede ırmak bulacağız oğlum biz?
Irm- Irmağa gitmedin. Irmağa da gidelim kanka.
Aynen.
Neden? Çünkü biz Çünkü biz Çünkü biz Evet, Jokersiz.
Irmak'ta mı çekiyoruz? Ama oğlum. Jokersiz kardeşim.
Jokers olmak kolay değil arkadaşlar. Bunu bilin yani.
Şimdi inişte nasıl olacağız? Bir de ivme alacağız değil mi?
Kanalımıza davetli gelmek isteyenler yorum kısmına ben davetli gelebilirim diye de yazabilir o ayrıda. Bu ayrıntıyı da söyleyelim.
Kaldır abi, hazırla bunu. Çek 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 çek.
Abi dur.
Ya oğlum tamam, tutarım ben seni, tutarım tutarım.
Çok erken yaptın lan. Tamam dur lan dur. Tripodu kaldırayım.
Hayır, kalkan olayım sana diyorum.
Tripodu tamam. <laughs> Tripodu kaldırayım.
Ha. Oğlum bundan da korkma Allah'ını seversen. Korkun üstüne git. Ben gittim işte, görüyorsun. Düşe düşe gebe şey oldum. Bir an çok hızlı düştüm.
Ama tamam da beni bazen korkutuyorsun ve ben çok üzülüyorum.
Bu ne oğlum? Şu bisiklet mi lan? Bu ne lan şimdi? Şu sağdaki de. Baksana. Bisiklete binmiş lan.
Beni bazen korkutuyorsun ve ben de üzülüyorum.
Bir şey diyorum.
Bununla beraber nasıl acaba kaya kaya çıkacağız? Öyle de bir durum var. Sen bilmiyorsun.
Bundan mı?
Aha.
Ha, sıcak adam bence.
Neyse bence orada biraz payım var kanka.
Oğlum ben o tarafa otursaydım salak herif niye beni böyle bir riske attın?
<laughs> Bir şey değilmiş lan Emir.
Oh.
Ha?
Tamam hallettim.
Burası bir şey değilmiş ya.
Tamam. Nasıl A yapıyorum?
A, A yapıyorsun.
Ya.
Emir harbiden sana helal olsun lan kanka. Bu işi çözdün lan. Hadi bak seni de şöyle alayım. Güzel.
Kapanmış.
Aa kapanmış. Bak. Hızlı git bari.
Acaba bir şey var ya.
Ha?
Ama şunu söyleyeyim, garanti söyleyeyim. Yok, hiç düşmedim. Harbi düşmedim.
Düşmedi.
Şerefsizim düşmedim. Ve çok hızlı gittim bak, onu söyleyeyim.
Kapanışa yetişemedik. Sıkıntılı durumlar.
Ya beni izleyemediniz ya. Şuraya çıkıp kaysam mı? Şuradan.
<laughs> Hadi oradan kaysana.
Hadi. Kayayım.
Çık kay. Hadi Emir.
Tamam.
Yapabilirsin.
Ulan geri geldim biraz.
Yapabilirsin. Hadi arkandan geleceğim. Aa kayıyor lan, adam kaymayı öğrendi. Emir sana çarpacak.
Yaptın mı lan? Tebrik et lan.
Tebrik ederim. Kanka sen bir sonrakine var ya büyük piste de hazırlanabilirsin.
Oğlum kameraya karşı söyleme bunu şimdi söyle.
Ciddi söylüyorum, sen büyük piste hazırlanabilirsin kanka. Ben bu...
Seni geçerim mi?
Beni geçemezsin de.
Geçerim.
Kanka beni geçemezsin.
Geçerim.
Ben beş yıldır yapıyorum kanka bu işi.
Tamam, ben daha hızlı kapan birisiyim ama.
E lütfen lütfen. Tamam, kameralara biraz oynamak istiyorsun, anladım.
Yo, hiç kamera açık mıydı?
Şu an tamam kameralara oynamak istemiyorum ama ben kendime şey yapmayı izin vermem. Çünkü ben Jokers şampiyonuyum kanka. Sen de ikincisi falan olabilirsin anca.
Yar... Neyse.
Bunu söylemek istiyorum çünkü söylenmesi gereken bir şeydi.